Selam kardeşler. Şimdi ben size güzel bir hikaye anlatacağım. Ama korkunç değil, korkan değil. <laughs> Bana bakıyorsunuz ama gülüyorsunuz, gülüyorsunuz, görüyorum. Ha, tamam. Şimdi bir varmış. Çiçek, çiçek. Gülen çiçek varmış. Sonra İstanbul'da güzel bir çiçek varmış. Büyük hem de kocaman. Dev kadar. Sonra çocuklar ağaca tırmanmışlar, tırmanmışlar, tırmanmışlar. Sonra annesi gelmiş. Bakmış yukarı bakmış, bakmış. Baksın çocukları oradaymış. Sonra anne hemen ağaca tırmanmış. Çocuklarını geri almış, aşağı gitmiş. Çocuklarına elma vermiş. O diğer çocuğuna da elma vermiş. O diğer çocuğuna da elma vermiş. Çocuklar yirmi ay yaşında çocuk abla yirmi. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu mağaza var ya, bu mağaza. Çocuklar yanında ya. Şimdi işte Pamuk Prenses gelmiş çocukların yanına ama gerçek. Sonra çocuklar bir bakmış. Cücüler de gelmiş. Sonra ee, başka birisi geldi. Cadı da gelmiş. Prens de gelmiş. Sonra onlar prensçilik oynamışlar. Çocuklar da çok inanmış. Sonra çocuklar bakmış ki anne anne. O zaman çocuklar demiş ki annesine, anne orada Pamuk Prenses var. O zaman anne demiş ki ay oğlum kızım yine ne prens buldunuz, ne cadı buldunuz başıma ya. Hadi gidelim bakalım. Sonra anne böyle demiş. Hikaye burada bitmiştir artık.